Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PoroFriends ve bugün sizlerle birlikte eee, konumuz, yani bugün konumuz sizlerle birlikte Sky Factory ve A T Launcher üzerinden nasıl e, server açılabileceği. Önce Sky Factory'yi göstereceğim, zaten e, diğerleriyle aynı oluyor. Yani diğer A T modlu A T'nin modlarında da aynı oluyor. E, şunu kapatalım. Evet. Ee, önce yapmanız gereken, sizin A T Launcher'ınızı attığınız yerde çalıştırdığınız zaman oraya kurulan dosyalar, yani e, hedef dos-, dosyalarınız. Önce orayı açın. Sonra A T Launcher'ı açıyorsunuz. A T Launcher hiç bilmeyenler için Accounts kısmına News, Packs, Instance, Accounts, Tools ve Settings kısmında Accounts kısmına geliyorsunuz. Buraya e, Premium e-postanızı ve buraya da Premium şifrenizi yazıyorsunuz. E, isterseniz e, şuradan RAM verebilirsiniz. Ben dört gigabayt verdim. E, evet. Hiç yani bilgisayarınız kötüyse, yani otuz iki bit, otuz iki bit falan, e, otuz iki bit ve bir gigabayt RAM'iniz varsa bu bu server kurmanızı tavsiye etmem. Hatta e, olan bir arkadaşınıza yaptırın. Çünkü basit. Evet. E, buradan Packs kısmından sunucu yarata basıyoruz. Sunucu yarata bastığımız zaman e, burada size seçenek sunuyor. Burada versiyonlar var. Bu versiyonlardan bir tanesini seçin. E, ben en son versiyonu çekeceğim. iki nokta üç. Yükle diyorsunuz. Yükle dediğiniz zaman size burada bir yerler çıkıyor. Lucky Blocks, Vein Miner. Um, Lucky Blocks, the Hotbar, Infinite Inventory, işte e, buradan seçebilirsiniz istediğinizi. Ben Vein Miner'la Lucky Blocks'u seçiyorum ve yükleye basıyorum. Ben yüklediğim için şimdi yüklemeyeceğim. Evet. Yüklediğiniz zaman az önce açtığınız A T Launcher yerine geliyorsunuz ve burada Servers'a basıyorsunuz. Servers'a burada Sky Factory alttan tire iki üç çıkmış olması gerekiyor. Ee, bunun üstüne tıklıyorsunuz. Burada dört tane e, dosya var. Aslında sekiz tane var, onları saymıyoruz şu an. dört tane dosya var. Bu dört tane dosyadan bir tanesini Minecraft e, server açıyoruz. Yani önce klasik Minecraft server'ını açıyoruz ve bu kapanacak. Açılacak ve kapanacak. Buraya E U L A geliyor. E U L A nokta T X T'ne basıyoruz ve burada E U L A eşittir false kısmını E U L A eşittir true yapıyoruz. Ve kaydet diyoruz. Evet, burada şunu geri dönüşümü yapalım, gözüm takıldı. Evet. Burada gördüğünüz gibi e, E U L A yaptık. Şimdi bu iki geri dönüşü yapınca benim kafa gitti. Neyse, e, buradan launch server nokta bat'a tıklıyoruz. Biraz beklememiz gerekiyor. Ee, bu arada arkadaşlar yakında e, Minecraft modlarla Survival serime geri döneceğim. Ee, Dival yirminin bir yedi on mod paketiyle başlayacağım. Onu da e, şimdiden söyleyeyim. Ee, takip, takipte kalın, takipte kalın diyecektim ya. Takipte kalın. Ee, öğretmem istediğiniz veya göstermem istediğiniz bir e, şeyleri, yani şeyleri yoruma atabilirsiniz. Mesela normal Minecraft server kurumu, Bukkit server kurumu gibi. E, şimdilik sadece modlu server kurumunu göstereceğim. Belki e, Dival yirminin server kurumunu da gösteririm. Evet, burada done dediği zaman e, işte, işte bu done e, yerini gördüğünüz zaman stop, yani e, şu altta yanıp sönen yer sizin e, text yazacağınız yer. Oraya S T O P yani stop yazıyoruz ve enterliyoruz. Enterladığınız zaman devam etmek için tıklayın falan çıkıyor. Ona enterliyorsunuz yine. Evet, şimdi burada Server Properties dosyası var. Server Properties'e tıklıyoruz. Ve burada e, sizin port yönlendirdiğiniz, yani e, port yönlendirme bilmiyorsanız şurada çıkacak linke tıklayın. O linkte port yönlendirmeyi gösteriyorum. Port yönlendirmenin, yani sizin I P'nizi şuraya yazıyorsunuz. Ve e, premium değilseniz buraya online modu false yapıyorsunuz. E, diğer şeylere de bir değineyim. Burada mod diye, yani e, sizin add, add dediğinde, yani karşıdaki kişi sizin serverınızı e, serverlar yerine kaydettiğinde altında gözükecek e, description gibi bir şey bu. E, P V P true veya false, siz onu bilirsiniz. Difficulty e, hani peaceful mu, normal mi, easy mi onu ayarlıyor. Enable command block e, true veya false. Command block açıyor. İşte her neyse. Bunlar için de özel bir video hazırlayabilirim. Evet, bunu yaptıktan sonra çıka basıp kaydete basıyorsunuz ama bana çıkmadığı için. Evet, sonra bir daha launch server, the launch server nokta bat'a bastığınız zaman serverınız açılacak. A T Launcher'a gidip buradan yeni kopya diyorsunuz. iki nokta üç yükle diyorsunuz. Yine aynı şey çıkıyor. Evet, bir kopyam var benim, o yüzden şu an yükleyemem. Onu yükledikten sonra Instance'a geliyorsunuz. Şu Packs altında Instance. Şuradan oyuna bastığınız zaman e, normal Minecraft açılacaktır zaten. Oradan multiplayer ve e, sizin kendi I P'niz. Zaten e, onu gösteriyorum. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz likelamayı ve yorum atmayı unutmayın. E, istediğiniz veya e, sizin benim göstermem istediğiniz şeyleri e, yoruma yazın ve ben de videosunu çekeyim. E, İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar.